Evet kardeşler, şu anda Dost Eli Derneğimizin organize edip açtırdığı kuyuları gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Niamey, Nijer'in başkenti Niamey uzaklığı yaklaşık 1050 kilometre uzaklıktaki bir yerleşim yerindeyiz. Burasını Emine Bulut, Hüseyin ve Hatice Erdem kardeşlerimizin açtırmış olduğu bir kuyu. Bu bölgede 2000'in üzerinde nüfus yaşıyor. Çok isabetli bir yere kuyu açılmış. Buradan ziyadesiyle istifade ediyor ve çok memnun olduklarını buradaki kardeşlerimiz bizlere haber veriyorlar. Yanı başına hem medrese hem de mescit yapılmış. Bu mescidin yanına kuyunun açılmış olması çok isabetli bir tercih olmuş. Dolayısıyla bu kuyu 24 saat çalışıyor ve istifade ediliyor desek yalan olmaz. Dolayısıyla bu kardeşlerimize, Emine Bulut'a, Hüseyin ve Hatice Erdem'e çok teşekkür ediyoruz. Kuyunun açılmasına vesile olan Dost Eli Derneği'nin yönetimine, çalışan kardeşlerimize ve gönüllülerine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah mizanda karşılarına sevap olarak çıkarsın inşallah.
To jama'a, za mu ɗaga hannu a sama mu ce mun gode Turkiya. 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 Mun gode Dost Eli. Mun gode Dost Eli. Mun gode Dost Eli. To a taɓa jama'a.
To,
An gode. In suka gani cikin ga jama'a su gani sun yi magana, su kankan sun gode, sun gode. Mun gode. Sun san kenan mutane suna godiya.
Ya gani ba.
Ko ba haka ba? Eh.
Ƙwarai mun gode.
Yace yana son
A kawo mangwaro a dasa can.
ya ga ita mangwaro an shuka. Insha Allah.
A ƙwarai.